Selamlar herkese. Bu videoda size beş ayda derece yapmanız için mutlaka ama mutlaka uymanız gereken maddelerden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kısa bir şey söylemek istiyorum. Ee, abi beş ayda başarabilir miyim? beş ay çok az bir süre gibi e, triplere girip çalışmalarının başkalarından gelecek cevaba göre şekillendirecek olan arkadaşlar şu anda bu videoyu kapatıp başka bir videoya geçebilir. Çünkü bu videoda ben sadece ama sadece sınavda başarılı olmak isteyen arkadaşlara sesleneceğim. Bu video sana sınava kadarki süreçte rehber bir video olacağı için sizden birbirinizle dayanışma içerisinde ilerlemenizi istiyorum. Bundan dolayı şu anda beni küçük ekrana alıp aşağıya yorumlara yaşadığım bir problemi, aşamadığım bir sıkıntıyı bahsedersen bu sorunu daha önce yaşamış ve bir çözüm elde etmiş bir arkadaşımız mutlaka sana gelip yorumlarda bahsedip senin bu yoldan çıkmanı sağlayacaktır. Onun dışında sen de yorumlara şöyle kısaca bir göz atıp e, senin yaşayıp da çözdüğün bir problem varsa başka bir arkadaşımızın bu problemi çözmesine yardımcı olabilirsin. Ondan dolayı aşağıda kesinlikle yorumlarda yaşadığınız bir problemi ya da başkasının yaşadığı bir problemi cevaplamanızı istiyorum. Geçtik videoya. Bir gün komutan, yedi gün asker ol. Ne demek istedim şimdi arkadaşlar? Şunu söylemek istiyorum. Kendinize öyle bir güzel program yapın ki tabii bu programda esnetebileceğiniz şeyler olsun ve gerçekçi olsun, yapabileceğiniz düzeyde bir program olsun. Bu programı yani bir günlüğüne kendi hayatınızı komutan olarak yazın. E, kendi hayatınızı yönetin. De ki işte pazartesi şu etüt yapacağım, salı bu etüt yapacağım, çarşamba bu etüt yapacağım. Haftanın bir günü bunu oturup düşünüp planladığın zaman geriye kalan yedi gün bu konuda kafa yormana gerek kalmıyor. Sen geriye kalan yedi gün asker olup, bir piyon olup, bir görev adamı olup sadece ama sadece gidip yazdığın, kendine hazırladığın programa uymak zorundasın. Böylelikle geriye kalan süreçte sen başka bir stres eklemeden kendine sadece o madde üzerinden, oradaki e, yazdığın program üzerinden ilerleyerek çok daha böyle güzel bir yol alabilirsin. Yani programlı olmak çok önemli. Şimdi geldik bir diğer maddemize. Kaç saat çalışmalı, tatil olmalı mı e, gibi sorulara. Arkadaşlar şu andan itibaren benim şahsi fikrimce günlük altı yedi saatin altına düşmemeniz gerekiyor. Onun dışında pazar günlerinde ufak bir tatil tatlı olabilir. Ama nasıl bir tatilden bahsediyorum? Tüm gün boyunca tatil yapmaktan bahsetmiyorum. Çünkü sınava beş ay kadar bir süre kaldı. Muhtemelen zaten ben söylesem de neredeyse hiçbiriniz pazar günlerinin olduğu gibi tatile ayırmayacak. Benim tatil dediğim şey pazar günleri bir T Y T denemesi yapıp onun analizini yaparsın. Hani üç dört saatlik bir çalışma olur bu da yaklaşık olarak. Onun dışında başka bir çalışma yapmazsın. Hani normalde altı yedi saat çalışıyorsan üç saat çalış. sekiz on saat çalışıyorsan dört beş saat çalış. Yani yüzde elli düzeyinde bir çalışmanı azaltarak tatil yapmanı öneririm.
Şimdi geçtik yeni bir maddemize. Burada demişim ki disiplinli olmak. Şimdi arkadaşlar size disiplinli olmayı şöyle anlatayım. Ee, eminim ki hepinizin motivasyonu ara ara gidiyor, ara ara artıyor, ara ara geliyor falan. Ve birçoğunuz da motivasyon bulmak için başkalarının videolarını da izliyorsunuz. Yani dışa bağımlısınız bu konuda. Yani disiplininizi elde edemeniz. Edemediniz. Konuşamadım. Şimdi size şöyle göstereyim. Saat kaç? Şöyle. sıfır üç on dokuz şu anda. Ve ben yarın saat yedi buçukta uyanacağım. Yani dört saat sonra ben uyanacağım ve daha uyumadım. İşin tuhaf tarafı ne? Ben bugün de saat yedide uyandım. Hani iki saatlik uykuyla durdum ve şu anda bile uyuyor olsam dört saat bir uykuyla yeniden kalkacağım. Ben, e, mal mıyım? Neden böyle bir şey yapıyorum? Hayır abi, ben disiplin oturtmaya çalışıyorum. Ben size düzenli video çekmek konusunda kendime bir disiplin oluşturmaya çalışıyorum. Disiplin büyüktür motivasyon. Yani sen çalışmak mı istemiyorsun? Çocuk değilsin abi, oturacaksın çalışacaksın. Hani benim canım istemiyor ya. E, çalışmayayım o zaman. Bunu yaparsan iki ihtimal var. Ya istemediğin bir yerde, istemediğin bir bölümü okuyabilirsin. Ya da bir sene daha çalışmak zorunda kalırsın. Mezuna bırakırsın. O sene istesen de istemesen de söke söke çalışmak zorunda kalıyorsun. Nereden biliyorsun diye sorma. Ee, ve bundan sonra sana ders anlamında vermem gereken birkaç taktik var. A Y T'ye başlaman gerekiyor. Kaç netteysen A Y T'ye başlayabilirsin? Böyle bir artık altmışlı netlere geldiysen T Y T'de A Y T'yi programına eklemen gerekiyor. Nasıl bir denge kurman konusuna da gelirsek, T Y T netin arttıkça günlük A Y T çalışma saatinin artması gerekiyor. Mesela günlük on saat çalışan bir arkadaştan örnek verelim. altmış yetmiş civarı bir T Y T yapıyorsa bu arkadaş işte yüzde elli T Y T, yüzde elli A Y T gibi götürebilir. İşte yetmiş seksen, seksen doksan bu düzey arttıkça A Y T ağırlığını arttırıp T Y T'yi geri plana alman gerekiyor. Sakın T Y T'de hırs yapıp işte doksan iken yüz yapacağım, yüz iken yüz on yapacağım deyip ön plan T Y T'yi alma. Çünkü bu sınavda seni çok geriye düşürebilecek bir hareket. Ben on ikinci sınıfta bu hatayı yapmıştım ve bu yüzden A Y T sıralamam beni yaklaşık, e, yirmi bin kadar kişi geriye atmıştı ve bundan dolayı mezuna kalmıştım. E, yani daha düşük sıralamalarda mesela yüz bin, yüz elli bin gi-, gibi sıralamalarda bu seni yirmi bin değil elli bin, yüz bin kadar geriye atabiliyor maalesef. Bundan dolayı A Y T'ye başla artık diye bir madde koydum. E, yeni bir madde etüt süresi.
Şimdi arkadaşlar yılbaşından itibaren, yani şu anda Ocak ayına geçtik. Bu süreçte sınava beş ay kaldığı için sizin tek seferde oturup çalışma sürelerinizi arttırmanız gerekiyor. Tek seferde oturup bir buçuk iki saat kadar etütler yapmanız gerekiyor. Bunun sebebi ne diye soracak olursanız da arkadaşlar şu anda artık girdiğimiz sınavlar T Y T ve A Y T yaklaşık üçer saatlik sınavlar ve bundan dolayı sen kısa etütler yaparsan kırk dakika, elli dakika, bir saat gibi odaklanma problemi yaşıyorsun. Bundan dolayı etüt saatlerini arttırman. Ve bir diğer maddemiz milleti dinleme artık. Bak direkt buraya yazdığım şeyi söylüyorum sana. Abi neden sen artık işte Ali onu yapmış, Veli bunu yapmış, onun T Y T'si yüzü geçmiş, benim T Y T'm seksende kalmış. A Y T'de o denemelere geçmiş, ben geçmemişim. Denemelere ne zaman başlanmalıymış? Başlamamalıymışız. Orijinali sona bırakıp denemelere Nisan'da ba- Ya böyle bak bir sürü halk efsanesi var. Sana söylemem gereken şey şu. A Y T'de türeve kadarki olan kısmı güzelce hallettiysen denemelere başlayabilirsin matematik için. Yine fende e, temel konuları bitirdiysen, on, on ikinci sınıfın belli bir yerine kadar geldiysen denemelere başla. Haftada bir, iki gelsin abi, geriden gelsin o yavaş yavaş. Onun dışında T Y T matematikte ilk on iki konuyu bitirdiysen, üzerine bir de üçgenleri koyduysan denemelere başla. Problem fasikülü falan da çözebilirsin. Bunun yanında ama deneme çözmen gerekiyor. Onun dışında haftada bir deneme çözmeyi ihmal etme ki bu bizim sınava kadar götüreceğimiz bir rutin olacak ve bu da seni çok fazla öne çıkaracak. Burada bir diğer madde ne yazmışım? Verim büyüktür süre demişim. Ee, şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki abi ben on saat on iki saat çalışamıyorum, ne yapacağım ben, kazanamayacağım mı falan. Ee, yok öyle bir şey. altı saatin altına düşme ama altı saatten çok da yukarıya çıkamıyorsan o çalıştığın altı saati çok verimli yapmak zorundasın. Bu senin için bir ihtiyaç değil, zorunluluk. Ee, bu konuda biraz hassas ol. Çalışırken dikkatini dağıtacak şeyleri oda dışında bırakabilirsin. Bulunduğun konumdan çok daha uzaklarda bırakabilirsin. Verimini arttırmaya çalış. Verimini arttırırken de çalışma süreni arttırırsan çok da güzel olur diyorum. Şimdi deneme analizi yapmayı ihmal etme. Ee, bir diğer maddemiz deneme analizi çünkü. Deneme analizi yapmayan bir insan, e, sınavda istediği nete asla ama asla ulaşamaz. Denemeyi çözme amacımız nedir bizim? Hatalarımızı bulmaktır. Sen hatalarını bulup bunlardan kendine pay çıkartıp bu eksiklerini kapatmazsan sınavı kazanamazsın diyorum. Bir diğer maddemiz çok fazla konu anlatımına boğulma artık bu kalan süreçte. Soru çöz, deneme çöz, soru çöz, deneme çöz, fasikül çöz, soru bankası çöz gibi böyle bol bol soru üzerinden gitmen gerekiyor. Üniversite sınavı dediğimiz sınav konu üstünden değil de soru üstünden gidilen bir sınav maalesef. E, konuyu istediğin kadar iyi bil. Daha önce görmediğin bir soru tarzı çıkarsa karşına kitlenme ihtimalin çok fazla oluyor. E, ondan kaynaklı olarak bu konuda hassas olup bol bol soru çözmeni öneriyorum. Ve son bir madde, Yapamayacağım, başaramayacağım, ah vah işte ben beceremeyeceğim gibi videonun başında da dediğim gibi özgüvensiz olmayacaksın. Kendine inanacaksın. Kalan beş ayda elimden gelenin en iyisini yapıp ben bu sınavı kazanacağım diyeceksin. Arkadaşlar videoyu kapatmadan önce bu videoyu beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Tekrardan dediğim gibi yeni yılınız kutlu olsun. Umarım bu sene senin üniversiteli olacağın sene olur. Kendine iyi bak. Görüşürüz.